Evet, bugün PHP kodlarımızın ilk kodunu yazacağız. PHP'de nasıl bir başlangıç yaparız? Yani daha doğrusu ekrana nasıl bir çıktı yazdırırız? Hello World nasıl yazdırırız? Ondan emin olmak için küçük bir uygulama yapalım. PHP kodlarına başlayınca şu şekilde herhangi bir kaynak PHP uzantılı herhangi bir dosya açtığımızı varsayıyoruz derleyicimizden. Bunu herhangi bir derleyiciden açabilirsiniz. Şu şekilde yaptığımız zaman PHP oluşturmuş oluyoruz. Artık bunun içine PHP kodlarımızı yazmış oluyoruz. Evet, bu şekilde küçüktür işareti biz böyle diyoruz. Soru işareti PHP. Aynı şekilde soru işareti büyüktür işareti. Bir tag'i açıp kapatmak için HTML ve CSS'de de olan şeylerdi bunlar. İlk kodumuzu yazmak için kullanacağımız fonksiyon, ilk komutumuz ekrana çıktıyı yazmak istiyorsak eğer echo komutunu kullanıyoruz. Echo herhangi bir söz dizimini, bir yazıyı yazmamızı sağlar. Herhangi bir değeri yazmamızı sağlayan komutlardır echo değerleri. Echo hello world yazalım. Herhangi bir şey yazabiliriz buraya. Bunu yaptıktan sonra derleyicide bunu görmek istersek eğer şu şekilde çalıştırıyoruz ve hello world yazdığını görebiliyoruz. Kaynak yorum yolumuz localhost dedikten sonra testson slash test1.php. Şuradaki dosyamda testson htdocs klasörü içinde çalışıyorum. Bunun içinde testson diye bir klasör tanımladım. Bu klasörün içinde de php test1.php şeklinde bir dosya tanımladım. Buradan localhost'tan sonra zaten bunu görebilirim. Bunu yazdıktan sonra Hello World'ün sorunsuz bir şekilde çalışması gerekiyor. Şöyle de yapabilirim. Burada bir kendi derleyiciye yönlendirmemizi istiyorsak eğer PHP Storm bizi Hello World şeklinde yönlendirebiliyor. Tabi bu daha karmaşık bir şekilde ifadeler kullanarak yönlendiriyor. İşlemimizi bu şekilde yapıyoruz. İlk kodumuz bu kadar.